Evet, yayınımız devam ediyormuş. Buyurun devam edin.
Ben de bu Boncuk rolünü, çalışkan öğrenci rolünü aslında kimin tarafından değerlendirileceğini asla bilmiyordum. Reji asistanı olarak ekibimizi hazırladık ve setin daha ilk günü hocamın yanında onun motor demesini beklerken, çekime başlamasını beklerken, bak Ergün dedi, sınıfın en önünde bir tane boş sıra var. 25 kişilik bir sınıf, 24 kişi oturuyor orada. O boş sıra bizim çalışkan öğrencimiz Boncuk'un yeri ve oraya sen geçip oturacaksın deyince gerçekten çok şaşırdım. Çünkü o güne kadar hiçbir zaman kameranın önünde bir görev alacağımı düşünmüyordum. Halbuki hocamın kafasında hep o karakteri benim için özdeştirmiş ve ben de onun sayesinde sınıfın çalışkan öğrencisi sıfatına Hababam sınıfı filmlerinde kavuştum.
Nerede çekmiştiniz?
Filmler Adile Sultan Kasrı'nda, İstanbul Üsküdar Koşu Yolu'nda çekildi. Adile Sultan, evet, hayır, ilk üç film orada çekildi.
Hepsi mi?
Bunu net olarak söyleyebilirim. Çünkü 1975 yılında başlayan bu seri 1981 yılına kadar 6 filmle devam eder.
Hı hı.
Hababam sınıfı ilk film 1975 yılının Nisan ayı.
Hı.
Müthiş bir ilgi gördü sinemalarda, Mayıs ayından itibaren vizyona girdi. Arkasından aynı yılın sonbaharında Hababam sınıfı sınıfta kaldı ikinci film. 1976 senesinde Hababam sınıfı filmleri devam etti. Hababam sınıfı tatilde, Hababam sınıfı uyanıyor, Hababam sınıfı güle güleye kadar geldi ve son bölümlerde oyuncu kadroları çok değişti, mekan da değişti. Yanılmıyorsam Beşiktaş Kız Meslek Lisesi kullanıldı, Zeynep Kamil Hemşire Okulu kullanıldı. Bu okullarda tamamlandı.
Evet, çok güzel seriler oluşmuş. Sadece 6 film mi çektiniz?
Evet, ben 6 filmde çalışmadım. İlk iki filmde çalıştım. Daha sonra üniversiteye devam etmem gerekiyordu.
Hı hı.
İkinci filmden sonra ben ayrıldım. Tarık Akan yine başka projelerinde çalışmak zorunda olduğu için filmden ayrıldı.
Hı hı.
Keza üçüncü filmde Halit Akçatepe ayrıldı. Dördüncü filmde Kemal Sunal ayrıldı. Beşinci filmde Münir Özkul ayrıldı. Altıncı filmde artık farklı bir kadroyla ve kız öğrenciler de filme dahil edilerek devam etti.
Hı hı.
En son Ferhan Kutmanlar, Şevket Altuğ'lar filme büyük bir renk kattılar ve bu şekilde 81 sene.
Halit Akçatepe nerede yaşıyor şu anda?
Halit Akçatepe'yi maalesef kaybettik.
Ha, pardon, pardon.
2017 sene, 2018 senesinde kaybettik efendim.
Evet, evet, doğru.
Allah rahmet eylesin. Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu dünya pazarına sundunuz mu Hababam sınıfını?
Şimdi bakın çok düşünülen bir konu ve çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum bunun için.
Hı hı.
1975'li yıllarda film sona erdiği zaman bu kadar büyük bir gişe hasılatı yapacağını asla düşünmemiştik.
Hı hı. Hı
Ama 54 hafta özellikle birinci ve ikinci film aynı yıl içinde çekildiği için aralıksız olarak sinemalarda oynadı. Özellikle Ankara'da Akgün Sineması'nda hiç gösterimden alınmamak suretiyle 54 hafta oynadı. Bu bir dünya rekoru.
hı.
Akabinde hemen Avrupa'ya pazarlanabilmesi için de İngilizce broşürleri hazırlandı filmin. Ve İngilizce ismini de Happy Go Lucky Gang olarak konuldu.
Hı hı.
Ancak Türk sinemasının o tarihlerde Avrupa'da herhangi bir pazarı yoktu. Yeni yeni oraya giden gurbetçilerimiz Avrupa'da oluşmaya başlıyordu ve onlara hitap eden böyle bir bulunuldu. Asıl pazar bizim için Orta Doğu pazarı, yeni yeni oluşan bir pazardı. Orta Doğu'da, Orta Doğu ülkelerinde gösterilen bir filmdir. Bazı sinemalarda gösterilmiştir.
Hı
Ama bugün dünya literatüründe izlenme bakımından bir Amerikan sinemasına, bir İtalyan sinemasına, bir Hint sinemasına bile mukayese edebilecek dünya sıralamasına 7. sıraya kadar ulaşan bir filmdir. İzleme, seyirci adedi bakımından, izlenme adedi bakımından.
hı. Evet, güzel gerçekten. Peki tekrar çekmek istiyor musunuz? Böyle söylentiler var mı?
Şimdi efendim bunlar denendi. Bunlar denendi. Bir defa bugün bu bahsettiğim teknik ekipten geride kalan insanların sayısı çok az.
Hı hı.
Yavuz Turgul hayatta. Kartal Tibet'te çok yakında geçen sene kaybettik biliyorsunuz en son. Şener Şen'imiz oyuncu kadrosundan hayatta. O günlerde öğretmenleri oynayan yaşlı oyunculardan ki hepsi devlet tiyatrosundan gelmeydi. Bir Bilge Zobu bugün hayatta aramızda. Benim bildiğim kadarıyla diğerlerinin hepsini kaybettik. Yönetmenimiz Ertem Eğilmez 1989 yılında 60 yaşındayken hayata veda etti. Dolayısıyla Hababam Sınıfı filmleri o günkü kadrosuyla, o güzelliğiyle Kemal Sunal'ını kaybetti, Tarık Akan'ını kaybetti, Adile Naşit'ini kaybetti, Münir Özkul'unu kaybetti. Aşağı yukarı bugün sevilen bütün filmi ayakta tutan oyuncuların hiçbiri aramızda değil.
Bizler Türkiye'nin farklı bölgelerinde yaşayan yaklaşık 13-14 kişi olarak aşağı yukarı bugün hayattayız. Dolayısıyla bu anıları ben siz genç arkadaşlarımıza, genç nesillere anlatmaktan aslında çok mutlu oluyorum. Çünkü bizden sonra da böyle canlı canlı pek anlatacak kimse yok ama Hababam sınıfı filmleri nesilden nesile bence izlenmeye devam edecek.
Tabii tabii.
Tekrar yapılmadı mı? Yapıldı. 2003 ile 2002 ile 2005 yılları arasında 4 tane Hababam sınıfı filmi yapıldı farklı kadrolarla.
Hı?
Adı sadece Hababam sınıfı olarak koyuldu. Seyirci tarafından hiçbir zaman ilk Hababam sınıfı filmleri gibi benimsenmedi. Çünkü seyirci aslında Hababam sınıfı dendiği zaman hep o Kemal Sunal'ları görmek istiyor. Hep Adile Naşitleri, Münir Özkul'ları, Tarık Akan'ları, Halit Akçatepe'leri görmek istiyor. Bunlar aslında hayatta olmadıkları için o filmler orijinal filmlerin yerini asla tutmadı. En son 2019-2020 yıllarında iki Hababam sınıfı filmi daha yapıldı. Bu filmlerde aşağı yukarı farklı kadrolardı, yerini tutmadı. Bu nedenle kısaca ben şunu söylüyorum ki Hababam sınıfı filmleri bırakın Türk sinemasının kültür mirası olarak, Türk sinemasının en değerli müzesi olarak gönlümüzde yaşamaya devam etsin. Genç arkadaşlarımız, sinemacılarımız o filmlerin başarısını örnek alarak yeni projelere imza atsın.
Evet, evet. Türk sineması şu anda çok iyi konuma geldi diye düşünüyorum. Yani Türk romanları da dünyaya kendimizi tanıtabiliyoruz. Ama bizdeki olanaklar sınırlı, bütçe yok. Yani bugün mesela siz Norveç'te bir kitap yayınlıyorsunuz ya da belgesel sinema filmi çekmek istiyorsunuz. Gidiyorsunuz devletten bütçe alıyorsunuz, para alıyorsunuz bunun için. Çünkü ürettiğiniz için devlet size katkıda bulunuyor, yardımda bulunuyor. Ben hani her zaman şunu söylerim. Ben Türkiye'de her alanda cevherleri olduğuna inanıyorum her zaman için. Birçok iş yapan bir insan olarak. Ama bize hani Türk Atatürk demiş ya, Mustafa Kemal Atatürk, Türk milleti zekidir, çalışkandır. Ama bizdeki işte imkanlar maalesef kısıtlı. O imkanlar olsa mutlaka birçok şey yapılabilir. İnşallah bunlardan da iyi gelirler de elde edilebilir. Siz aynı zamanda tango eğitmenisiniz. Aynı zamanda hukukçusunuz. Öyle söylediniz.
Evet.
Baba tarafınız Üsküp, anne tarafınız Sinop, Boyabatlısınız.
Evet. Evet.
Ben her zaman diyorum ki göçmenlerin ve işte Alevi kesimin, Ermeni kesimin sanat camiasına karşı olumlu bir bakış açısı vardır. Bunlar ileri görüşlü ve aydın insanlardır diyorum. Her zaman için. Mesela oyunculuk yapıyorum diyor. Birine soruyorum nerelisin diyorum. Sizinki gibi hemen göçmenim diyor, tamam mı? Yani sizin vizyonunuz çok geniş insanlarsınız, öyle söyleyeyim. Bu anlamda çok takdir ediyorum. Bir de yatırımınızı da iyi yapabilmişseniz eğer, biliyorsunuz çok önemli yatırımı. Geçiminizi rahatlıkla sağladığınıza da inanıyorum.
Teşekkür ederim. Aslında burada Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü de andınız. Onunla ilgili Hababam sınıfının çok önemli bir sahnesi vardır.
Hı hı.
Hababam sınıfı Uyanıyor filmi, 3. filmde. Her ne kadar ben o sırada ekibin içinde olmasam da her zaman desteklediğim bir sahnedir.
Hı.
Hababam sınıfı o filmde Atatürk'ün gençliğe hitabesini
Hı hı.
ezbere okur.
Hı hı.
Ve derler ki biz Hababam sınıfı olarak okuldan da kaçsak, kopya da çeksek, gidip tuvaletlerde sigara da içsek, hayta